iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kamil. Kamil, Duhan nereye saklandı acaba? Nereye saklandı acaba?
Bulacağım şimdi. Duhan'ı bulacağım.
Duhan bence çok gizli bir yerde, bulamazsın Kamil.
Şuraya bakayım.
Heh, bak bakalım.
Aa, aa burada ne varmış?
Aa, Şirine.
Şirine. Yüzü birbirine girmiş bak.
<laughs> Onun içi ne olmuş?
Bu saklanmış.
İçindeki pamukları çıkmış.
Saklanmış.
Nerede acaba Duhan?
Aa, burada da Scotch Brite varmış.
<laughs> Onun ne işi var orada?
Temizlik malzemesi. Burada bir ayak gördüm ben.
Ay.
Nereye mi girdi acaba?
Orada mı acaba?
Aa, burada.
Bakayım.
Aa, aa, aa,
Aa, oradaymış, kaç. Aa, ya, ebe yap, ebe yap Duhan, ebe yap. Kamil düştü, ebe yap.
aa,
Ebe yap.
On, on,
Tamam, ebe yapsana, ebe yap hadi. Hadi.
aa be.
<laughs> Bak Duhan seni düşünüyor ama Kamil, görüyor musun?
Evet ya.
Ebe yaptı ama sen şimdi yine şey yapacaksın, değil mi?
Ben saklanayım. Geç Duhan.
Hadi şimdi Kamil saklansın bir kere de Duhan. Hadi say. Saklan saklan. Sen bakma bakma say. bir, iki, üç, dört diye say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Heh, şimdi nerede acaba Kamil bul hadi Duhan. Nerede acaba? Nerede acaba? Nerede? <laughs> Nerede acaba?
Kim var burada? Kafa varmış böyle.
Aynı taktikleri kullanma şimdi. Aynı şeyleri yapmasan Kamil'le. Evet, Şirine var evet. İçi çıkmış. Nerede acaba?
Aa, orada!
Ha, ebe yap, ebe yap, ebe yap. <laughs>